O halde size 3 çocuk menüsü, bir salata ve 47 duble cheeseburger veriyorum.
47 mi? Richard?
Sakin ol, İsviçre peynirli istedim. Bu daha sağlıklı.
Ne? Nasıl?
Üzeri delikli.
Onu bir cheeseburger ve havuç salatasıyla değiştirelim.
Ne? Eğer beni düzgün beslemezsen kas yapmamı nasıl bekleyebilirsin?
Ne dedi?
Gittiği zaman özlersin ama.
17 dolar 15 sent ediyor.
Ah,
Üzgünüm, kartınız reddedildi. Yetersiz bakiye yazıyor.
anlayamıyorum. O kartta para olması gerek. Hepsi nereye gitti ki?
Hedef göstermek istemem ama... Baba, parayı ne yaptın?
Vergi ödememek için bütün iş adamlarının yaptığı şeyi yaptım. Parayı offshore bir banka hesabına aktardım.
Richard ne yaptın söyler misin? Parama yani paramıza... Hayır hayır parama ne yaptın sen?
Dediğim gibi başka hesaba aktardım. Ama önce hepsiyle altın aldım.
Geri çekilin. Sanırım onu ciddi bir biçimde hırpalayacak.
Merak etmeyin. Dayanılmaz cazibemle onu sakinleştireceğim.
Beş paramız yok. Hayır durun. Su faturalarını ödeyebiliriz. Suyumuz var. İçin hadi.
Daha az iğrenç bir çözümü olabilir. Neşeli Burger için burada bir reklam filmi çekeceğiz. Siz Neşeli Burger için ideal bir ailesiniz çocuklar.
Anlayamadım.
Çekici değilsiniz, zeki değilsiniz, işe yaramazsınız, her şeye sahipsiniz. Üstelik para da alacaksınız.
Nereye imzalıyoruz?
Hayır. Ticari bir şirketin çıkarları için asla kendimizi küçük düşürmeyeceğiz. Biz Watterson'larız ve kendimizi asla satmayız.
Nedir bu?
Sembolik olarak yaptım çünkü gerçek çakmak kullanma iznim yok. Ay, durun, ikna olamadınız mı? Daha küçük balıkların bir araya gelip büyük balığı yeme hikayesini anlatamadım bile. Aa!
Yine ne oldu?
Buzdolabı.
Ne olmuş? İçinde bir şey yok.
Aynen öyle. Yiyecekler nerede?
Gumball, şerefimizi koruyup kendimizi satmayalım diyen sendin. Alışveriş yapılmayınca böyle olur. Dolap boş kalır.
O halde neden beni dinlediniz?
Çünkü itiraf etmem ne kadar zor olsa da kesinlikle... Kesinlikle... Darwin sen söyle midem bulanıyor.
Söylemeye çalıştığı şey haklı oldun. Kendimizi satamazdık.
Zaferin tadı daha tatlı sanırdım.
Peki nasılmış?
<laughs> Açlığa benziyor.
Bakın, yiyeceğimiz bitmiş olabilir ama hala birbirimize sahibiz.
Hey, panik yapmayalım. Bunun son derece mantıklı bir açıklaması olduğuna eminim. Kaçırıldık ve hepimiz göz bandı takıyoruz.
Çocuklar yeter. Sebep elektrik faturasını ödeyemememiz. Elektrik kesildi. Yatsak iyi olacak. İşte oldu. Hazırsınız. İyi geceler çocuklar.
İyi geceler anne.
İyi geceler anne.
Anne neler oluyor?
Merak etme canım, mallarımıza haciz geldi. Bu aşağılık sümük suratlı, yağlı göbekli, ayakları leş kokan, dişinde çürük olan, ağzı sucuk kokan, beynine oksijen gitmeyen, akbaba görünümlü, yeşil ucube tipli, solucan kılıklı, kaslarının çekici olduğunu sanan, morarmış dudaklı, yarasa ayaklı, yılan suratlı, kepçe kulaklı, ter kokan pis serseri her şeyi götürüyor.
Sadece işimi yapıyorum. Neden bu kadar kötüsünüz?
Anne ne yapıyorsun?
Fazla ileri gidiyorum. O televizyon bozuk.
Öyle mi? Aa!
Artık öyle.
Bayan.
Ne var?